Bu zamana kadar yaptığım en iyi kanat tarifi geliyor. Öyle pratik, öyle lezzetli bir tavuk kanat tarifi ki özel sosuyla mangal tadında parmaklarınızı yiyeceğiniz bir tarif. Sen de bu kolay tavuk tarifini mutlaka kaydedip dene. Denemesini istediğin arkadaşına gönder ve yeni tariflerim için mutlaka kanalıma abone ol. İlk olarak tavuk kanatları hazırlayarak başlıyoruz. 850 gram tavuk kanat kullanıyorum ve gördüğünüz şekilde kanatların üzerine kesikler atarak kanatları hazırlıyorum. Özellikle tavuk etinin üzerine böyle kesikler atıyoruz ki hazırlamış olduğumuz özel sosu lezzetini iyice içine çeksin diye. Şimdi nefis tavuk kanatların sosunu hazırlayalım. Bunun için 1 tatlı kaşığı soya sosu, 1 yemek kaşığı yoğurt, 1 tatlı kaşığı karışık salça, 2 yemek kaşığı sızma zeytinyağı, 1 çay kaşığı hardal ve 1 yemek kaşığı bal ekliyorum. Bir diş sarımsak eziyorum ve onu hemen ekliyorum sosun içerisine. Ve ardından sıra geliyor baharatlarını eklemeye. 1,5 çay kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı kırmızı tatlı toz biber ve yarım çay kaşığı karabiber ekliyorum. 1 çay kaşığı kadar da kekik ilave ettikten sonra şimdi tavuk kanatlar için hazırlamış olduğumuz bu özel sosun tüm malzemelerini birbiriyle güzelce karıştırarak hazırlıyoruz. Sosumuz iyice karıştı. Gördüğünüz gibi hazır. Hemen şimdi bu sosu tavuk kanatlar ile güzelce buluşturalım. Eğer hazırlamış olduğum bu soslu tavuk kanat tarifini buraya kadar izlediyseniz yorumlara beni nerelerden izlediğinizi yazarsanız çok sevinirim. Ayrıca mutlaka kanalıma abone olup bildirim zilini tümü olarak ayarlayın. Böylece yayınlayacağım yeni tariflerden anında haberdar olabilirsiniz. Tavukları sos ile iyice karıştırdıktan sonra kapağını kapatıyorum ve en az 3-4 saat buzdolabına dinlenmeye kaldırıyorum. Buzdolabında ne kadar uzun süre dinlenirse tavuk kanatlar sosun lezzetini o kadar iyice içine çekecektir. Buzdolabından çıkardığım tavukları şöyle tekrar bir güzel karıştırıyorum. Gördüğünüz gibi sos da çok güzel bir şekilde bütünleşmiş. Hemen yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisinin içerisine tavuk kanatları tek tek dizerek yerleştiriyorum. Kanatları yerleştirdikten sonra şimdi kalan sosun içerisine şöyle 2-3 yemek kaşığı ayçiçek yağı ve birazcık tuz ilave ediyorum. Çünkü bu sosla patatesleri de soslayacağız güzelce. Hiçbir şey asla ziyan etmiyoruz. 2 tane patatesi halka halka doğradım ve sosun içerisine ekliyorum. Güzelce elimle karıştırarak patateslerin de sosla buluşmasını sağlıyorum.
Patatesleri de güzelce sosladıktan sonra şimdi hemen tavukların yanına da bu patatesleri güzelce yerleştireceğiz ve fırında tavuk patates pişmek için hazır olacak. Hazırlayabileceğiniz en pratik akşam yemeği tariflerinden bir tanesi gerçekten. Hemen güzelce tavukları soslayıp dolaba atın, sonrasında çıkarıp pişirin ve afiyetle yiyin. Ve hazırlamış olduğumuz bu sosla öyle lezzetli mangal tadında tavuk kanatlar hazırlamış oluyoruz ki dışarıda yediklerinizden kat be kat daha lezzetli. Bu tarifi denedikten sonra bir daha asla mangalda tavuk yapmakla uğraşmayacaksınız. Evde mangal tadında tavukları hazırlamak çünkü çok kolay ve çok daha lezzetli oluyor. Hemen hazırlamış olduğumuz bu soslu tavuk kanatları şöyle yakından da göstermek istiyorum sizlere. Yumuşacık, lokum gibi ağızda dağılan parmaklarınızı yiyeceğiniz kadar lezzetli bir tavuk kanat hazırlamış olduk. Gördüğünüz gibi tavuğun eti böyle lime lime dağılıyor. Lezzeti ise muhteşem ötesi. Zaten denedikten sonra ne demek istediğimi anlayacaksınız. Deneyen herkesten de mutlaka aşağıya yorum bekliyorum. Benim kadar sevecek misiniz? Gerçekten çok merak ediyorum. Hemen şöyle servis tabağına alıp biraz patates, biraz da tavuk kanatlardan koyup servis yapıp tarifimi tamamlamak istiyorum. Eğer tavuk kanat nasıl yapılır diyorsanız, fırında tavuk kanat tarifi arıyorsanız, soslu bir tavuk kanat tarifi yapmak istiyorsanız bu özel sosuyla tavuk kanat tarifimi mutlaka deneyin. Denedikten sonraki yorumlarınızı benimle paylaşın. Tarifi beğendiyseniz de videoyu beğenip kanalıma abone olun. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.